Panik havası kesin, bizi yaklaştırmıyorlar medya mensupları olarak örneğin. Etrafta güvenlik görevlileri çok dikkatli bir şekilde görev yapıyor. Giriş ve çıkışlar bölümlere ayrılmış durumda, iyi yönetilebilmesi için yarımşar saatlik aralarla giriliyor müzeye. Biletler öyle alınıyor. Pek çok insan müzeden geri dönüyor. Yer yok. Çünkü daha önce gelemeyenler yeniden biletlerini aldılar. Alamayanlara paraları iade edildi. Çok büyük bir kalabalık. Dün gösterdik bu kalabalığı Louvre'un önünde birikiyor. Dolayısıyla güvenlik önlemleri artırıldı. Cumhurbaşkanı Macron ve İçişleri Bakanı Laurent Nunez de çok geniş güvenlik alınması, önlemler alınması ve bir an evvel güvenlik önlemlerinin güçlendirilmesi konusunda da talimat verdiler. Dolayısıyla yoğun bir güvenlik önlemi var ama dün önemli bir gelişme oldu. İstersen onu aktaralım Meltem. İlk kez müze müdürü konuştu. Laurent Decker bugüne kadar.
Şimdi onu soracaktım Arzu. Müze müdürü ve Senato'nun Kültür Komisyonu'na ifade verdiği bilgisini bir itirafta bulunuyor. Müzedeki tek kamera yanlış yöne bakıyormuş diye. Müze müdürü ayrıca yeni suç yöntemleriyle karşı karşıyayız, güvenlik sistemimizi yenilemeliyiz diyor. Aslında bir noktada itiraf ederken bir noktaya baktığımızda da güvenlik açığından bahsediyor.
Oldukça gergin, oldukça yaralı bir insan vardı dün Kültür Komisyonu'nun önünde, Senato önünde hesap verdiği müze müdürü. Tecrübeli bir isim, tecrübeli bir bürokrat, ancak buna rağmen son derece saldırılara karşı kendini savunma hissiyle senatörlerin önüne geçti ve itiraflarda bulundu. Birincisi şunu söyledi, kesinlikle müze içerisindeki alarmların çalışmaması gibi bir durum söz konusu değil. Bütün alarmlar çalışıyordu. İçeride çalışanların da görevini yerine getirmemesi diye bir şey söz konusu değil. 4 görevli vardı. 4'ü bir an evvel müze o salonun etrafını aldı. Soyguncuları dışarı çıkarmaya, püskürtmeye çalıştı ama ancak birinci öncelikleri de insanların hayatını kurtarmaktı. Dolayısıyla orada bir hayati tehlike oluşmaması için ziyaretçileri boşaltarak sağduyulu bir şekilde davrandılar. Eğer hırsızlar çok hızlı bir şekilde kaçtıysa bunu bu adımlara borçluyuz. Alarm çalıştı, insanlar görevini yerine getirdi dedi. Fakat bu insanlar silahsızdı tabii, müze içinde görev yapan güvenlik görevlileri silahsız. Dolayısıyla müze dışında her ne kadar köpekli ve caydırıcı güce sahip bir takım güvenlik görevlileri olsa da içeride sivil güvenlik, özel güvenlik görevlileri görev yapıyor. Dolayısıyla böyle bir hırsızlığın gerçekleştiğini söyledi. Peki neler itiraf etti? Senin de belirttiğin gibi 2021 yılında göreve geldim. Geldiğimden beri bu müzenin hali, içler acısı, güvenlik konusunda çok büyük zafiyetler olduğunu defalarca rapor ettim. Bu yüzden Rönesans diye yeni bir proje ortaya attık ama bu projenin yapılması çok büyük zaman alacak. Dolayısıyla yetkilileri defalarca uyarmama rağmen çok büyük adımlar atılmadı dedi. Müze duvarlarının kameralarının olmadığını söyledi. Senin de belirttiğin gibi tek kameranın başka yöne baktığını dile getirdi. Bu kamera sayılarının artırılması için defalarca başvurduğunu söyledi. Fakat bir sonuç alınamadığını, hızlı davranılamadığını daha doğrusu dile getirdi. Bunun ötesinde bu müzeler dedi, bu işin doğası bu dedi biraz da. Bu müzeler korunan kaleler olmayacak hiçbir zaman. Çünkü insanlara açık kültür, festival, sergi, her türlü insanların keyif alacağı bir takım ortamları yaratıyoruz. Biz bir kültür eviyiz. Dolayısıyla hiçbir zaman bir kale gibi korunamayacak. Ancak şu da bir gerçek. Teknolojik gelişmeler suçu geliştirdi. Suçlular teknolojik gelişmelere ayak uydurdu, uyum sağladı. Ancak biz bu konuda çok geç kaldık. Bütün bunların değişmesi lazım dedi.
Hı hı.
Son olarak silahsız görevlilerin bu tür durumlara müdahale etme gibi bir sorumluluğu olmadığını, böyle bir görevleri olmadığını içerideki müze çalışanlarının, dolayısıyla müze içerisinde bir karakol benzeri bir polis noktası oluşturulması gerektiğini, bu tür durumlarda silahlı polislerin olaya müdahale etmesi gerektiğini, hatta bir terör saldırısı vesaire olduğunda ne olacak dedi. Bütün bunların yeniden düzenlenmesi, düşünülmesi gerekiyor. İçeride silahlı polis bulunmalı dedi. Bu bir ilk olacak bir müze için, bir kültürel ortam için. Dolayısıyla tartışmaya açıldı da bütün bunlar. İstifası istendi birkaç senatör tarafından. Bu sizin başarısızlığınızdır, istifa edeceksiniz gündüz gözüyle. Bu kadar kötü bir hırsızlık, bu kadar büyük bir müze, ülkemizi utanç içinde bıraktınız şeklinde eleştiriler geldi. Müze müdürü istifasını Kültür Bakanlığı'na, dolayısıyla Cumhurbaşkanı'na sunduğunu, ancak istifasının kabul edilmediğini dile getirdi. Fakat bazı milletvekilleri müze müdürünü ikna edici bulurken bazıları hala istifa etmesi, yalnızca onun değil bütün sorumlu kordonun, yani bütün sorumlu listesinin çıkarılmasını ve bu insanların bir şekilde hesap vermesi gerektiğini söylediler.
Evet. <clears throat>
Bir taraftan da Meltem, hırsızlıklar da devam ediyor.
Hı hı.
İstersen bir cümlede onu aktaralım.
Hı hı.
Müzeler her zaman hedef Paris'te. Chanel var, LVMH, Louis Vuitton gibi markalar var, bir takım mücevher markaları var biliyorsunuz.
Evet.
Bu markalar sık sık hırsızlığa uğruyor. Bunun yanı sıra müzeler de hırsızlığa açık. Paris'in kuzeydoğusunda bir müze 2 gün önce yine soyuldu. Bu sefer gece soygunuydu. Louvre'dan sadece bir gece sonra soyuldu. Gece soygununda kapıları kırdılar, içeri girdiler ve 2011 yılında inşaat sırasında işçiler tarafından bulunan bir altın ve gümüş para hazinesi çalındı.
Evet.
Değeri 90 bin euro civarındaydı. Küçüktü ancak bütün bu olaylar Fransa'da müzelerin son derece hırsızlığa ve istismara açık olduğunu gözler önüne serdi.
Hı hı.
Bütün tartışmalar bu yönde bugün Meltem.
Peki.